Uzay kalkman gerekiyor. Uzay.
Ay, bu ses ne böyle sabah sabah ya? Of ay, bu ses ne böyle ya?
Uzay kalkman gerekiyor. Acil durum uyarısı. Yardıma ihtiyacımız var.
Ne oluyor arkadaşlar ya? Of ay. Of, bir kalkalım bakalım kim çağırıyor bizi arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım, sabah sabah kim bu ya böyle, ne güzel uyuyordum, rüyalar görüyordum. Şöyle gidelim, Allah Allah, kimse de gözükmüyor. Aa, Kemal abi sen misin?
Evet Uzay, yardıma ihtiyacımız var. Yarım saat sonra köyü Among Us karakterleri basacak. Gerçekten çok tehlikeli olacak bizim için. Kesinlikle bize yardım etmen gerekiyor. yirmi asker falanız ve yetişmeyeceğiz. Senin özel tuzakların var. Zekanı kullanıp bize yardım edebilirsin.
Ee, tamam tamam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz bakalım. Bugün görmüş olduğunuz gibi Among Us karakterleri gelecekmiş ve güzel güvenli böyle patlayıcılı böyle mayınlı güzel bir şey hazırlamamız gerekiyor Among Us karakterlerini durdurmak için. Herhalde bizi saldıracaklar arkadaşlar, değil mi Kemal abi?
Aynen öyle Uzay, aynen öyle. Bu şehri almaya gelecekler. Hedefleri burada yaşamakmış. Onlara engel olmamız gerekiyor.
Tamamdır arkadaşlar, duydunuz, onlara engel olmamız gerekiyormuş. Hemen şöyle kanalıma bir abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Kanalıma abone olarak Uzay Bey ailesine katılabilirsiniz yani. Kemal abi sana da ikram edeyim, şöyle elma vereyim.
Oo, en sevdiğim şey elmadır Uzay. Adamın dibisin.
Al bakalım Kemal abi. <laughs> Şöyle. Hop.
Nyam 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 nyam. Gerçekten çok güzelmiş Uzay. O zaman hadi planımıza başlayalım.
Evet arkadaşlar, o zaman planımıza başlayalım bakalım. Şöyle güvenli lazerli böyle güzel yüz bin dolarlık bir ev yapalım. Hadi bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, o zaman bin dolarlık evimizi yapma zamanımız geldi. Lazerli, mayınlı, böyle inanılmaz bir ev yapacağım. Çok güvenli olacak arkadaşlar. Böyle lavlı falan olacak ve katman kayasından olacak. Gerçekten çok güzel bir ev yapacağım arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Önce şöyle kapımızı koyalım bakalım. Görmüş olduğunuz gibi efsane güvenli bir kapı arkadaşlar ve sadece parmak izimizle açılabiliyor. Polisler, köylüler ve ben açabiliyorum sadece. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel. Hemen şöyle evimizin yanlarını da kaplayalım güzel bir şekilde. Hop. Görmüş olduğunuz gibi gayet büyük katlı bir ev olacak arkadaşlar ve efsane bir şey yapacağım. Sizlere çok büyük bir sürprizim var arkadaşlar. Efsane olacak. Hemen şöyle ikinci kapımıza ekleyelim bakalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde önü ve arkası. Hemen şöyle de kaplayalım. Gerçekten efsane oluyor. Şimdi evimizin çatısını yapıyorum. Şöyle şunları da koyalım ve çatısını da tamamladık. Ve şimdi arkadaşlar güvenlik kamerası koyacağım görmüş olduğunuz gibi. Efsane bir güvenlikli ev olacak. Hemen şöyle güvenlik kameralarımızı da koyuyorum. Efsane oldu ya, şuna bakın. Her tarafı görüyorlar. Özel kapıları var ve katman kayasından yapıldı. Şimdi lavımızı koyacağız arkadaşlar. Şöyle evimizin etrafına bir çukur kazıyorum.
Ve lavımızı koyabiliriz. Şöyle efsane bir şey olacak. Among Us karakterleri <laughs> neye uğradığını şaşıracak arkadaşlar gerçekten. Diyecek ne oluyor ne diyecek, ne oluyor? Bu evi kim yaptı diyecek. Gerçekten pes edecekler ve biz kazanacağız arkadaşlar. Among Us karakterlerini gerçekten şoka uğratacağız ve bayağı büyük bir orduyla geliyorlarmış arkadaşlar. Az önce arada abimiz bayağı söyledi yani. Evet arkadaşlar, şimdi evin etrafını demir bloklarıyla kaplayacağım ve bunlara da lazerler koyacağım. İnanılmaz bir şekilde hiçbir şekilde şansları kalmayacak Among Us karakterlerinin. Gördüğünüz gibi şöyle hemen koyalım bakalım. Bunların hepsine lazer koyacağım arkadaşlar. Bayağı büyük lazer bir tuzak yapacağım, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, demir bloklarımız da bitti. Hemen bunların üstüne lazerimizi ekleyelim. Şöyle birinci lazerimizi koyuyoruz. Of, efsane olmadı mı arkadaşlar? Şimdi bütün evin etrafına bunlardan yapalım. Şöyle üçüncü lazerimiz, dördüncü lazerimiz. Gerçekten inanılmaz güvenli bir ev olacak arkadaşlar. Ve Among Us karakterleri ne oluyor la diyecek. <laughs> Gerçekten efsane bir ev yapmayı planlıyorum. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu lazerleri yaptıktan sonra üstündeki taşları kıracağım. Haberiniz olsun. Yani böyle bir görüntüsü olmayacak. Gerçekten çok da güzel görüntüsü olacak. Among Us karakterleri gördüğü zaman şaşıracak arkadaşlar yani. <laughs> Hemen şöyle yapalım bakalım. Şunu da şöyle yapalım. Tamam. Evet, burayı da düzelttik. Lazerlerimiz çok az kaldı arkadaşlar. Yani yüzde ellisi tamamlandı. Hemen diğerkinlerini de yapalım. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi inanılmaz oldu. Gerçekten çok hoşuma gitti. Şimdi şu taşları kıracağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi inanılmaz güzel oldu. Şimdi ikinci kat lav ekleyeceğim şuraya, görmüş olduğunuz gibi. Sonra sürprizim var. Evet arkadaşlar, ikinci katmanımızı da yaptık görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kaktüs falan filan ekleyeceğim. Kumlarımızı koyduk. Şimdi kaktüslerimizi de koyuyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor tekrardan. Dediğim gibi bakalım Among Us karakterleri ne tepki verecek. Ya inanılmaz büyük bir orduyla geliyorlarmış zaten. Fakat e, ben buraya girebileceklerini zannetmiyorum. Çünkü bayağı böyle güvenli bir ev yaptık. İşte kameralı olsun, lazerli olsun, yani en küçük detayına kadar inanılmaz güzel bir e, ev yaptık arkadaşlar. <laughs> Buraya vallahi bırakın Among Us karakterlerini, bence Superman falan bile giremez ya. Yok, Superman girer ama örümcek adam giremez bence yani. <laughs> Şimdi evin üstünü yapacağım arkadaşlar. Böyle kale gibi bir şey yapmayı planlıyorum. Çok güzel gözükecek. Hadi bakalım. Buraları da arkadaşlar full böyle mayın ekleyeceğim. Ne olur ne olmaz Among Us karakterleri evin üstüne tırmanırsa pat patlayacak ve katman kayasına zarar gelmeyecek, eve de giremeyecek, ölecek. Şöyle evin çatısına da tuzaklar ekleyelim arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz oldu yani. Şöyle şunları da yapalım. Şöyle dış görünüşünü göstereyim. Gerçekten inanılmaz oldu arkadaşlar. İnanılmaz. Evimiz bitti arkadaşlar. Şimdi abimizi arayalım ve Among Us karakterleri ne zaman gelecekmiş öğrenelim. Alo Kemal abi, ne yapıyorsun?
İyiyim Uzay, iyiyim.
İşin bitti mi? Evet bitti abi, bitti.
Evi tamamen bitirdim abi, gerçekten efsane oldu, çok beğeneceksin.
Gerçekten mi Uzay? Helal olsun valla. Amoung Us karakterleri beş dakika sonra gelmek üzere. Bakalım ne yapacaksın?
<laughs> Sen hiç merak etme abi. Hangi yoldan gelecekler? Sağ taraftan mı yoksa düz taraftan mı?
Uzay düz taraftan gelecekler. Umarım ama umarım bu tuzağı başarılı bir şekilde yapmışsındır. Ve umarım şehrimizi ele vermeyeceksindir.
Merak etme abi, merak etme. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi efsane böyle bin dolarlık evimizi yapabildik, böyle lazerli falan filan. Şimdi Amoung Us karakterlerinin gelmesini bekleyeceğiz. beş dakikaya falan gelirlermiş. Bakalım bu eve karşı dayanabilecekler mi? Yani dayanamayacaklar zaten, ölecekler. Fakat çok fazla bir öyle bayağı büyük bir orduyla geleceklermiş. Bakalım ne olacak arkadaşlar, çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Şimdi Amoung Us karakterlerinin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlara gelsin yazmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman Amoung Us karakterleri gelsin. Arkadaşlar Amoung Us ordusu bir anda bana saldırdı. Bazıları öldü, bazıları yandı. Şu savaş devam ediyor arkadaşlar. Hadi bakalım şunları öldürelim. <laughs> Görüyor musunuz? Şuna da ok atalım. Sen de gel, sen de gel, hadi hadi. Aha, o da öldü. Arkadaşlar görüyor musunuz? Efsane bir şekilde planımızı gerçekleştirdik. Şu mayını kıralım şöyle bakalım. Aman patlamayalım abi. <laughs> Kendi tuzağımıza kendimiz düşmeyelim. Gördüğünüz gibi hiçbir tanesi gelemiyor. Bir tanesi kaktüse takıldı arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Efsane gerçekten. Şöyle bir atlayalım bakalım. Aman aman aman. Aman aman aman. Oha arkadaşlar, oha. Abi evin etrafını sardılar ve görmüş olduğunuz gibi eve saldırıyorlar. Hepsi yanıyor, lazere tutuldu. Oha <laughs> arkadaşlar görüyor musunuz şunları? Şöyle gözükelim bakalım. Oha hepsi geliyor. Arkadaşlar hepsi geliyor. Şuna bakın. Gelin lan gelin. Bayağı hepsi yanıyor arkadaşlar. Neyse tırmanamıyorlar. Tırmanamadan bayağı yanıyorlar ve ölüyorlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi güvenli evimiz inanılmaz. Of, gördünüz mü lazer nasıl öldürdü? Harbiden efsane öldürdü lazer. Hemen şunları da öldürelim. Aha bu bayılmış galiba. <laughs> Ne oldu sana ya? Harbiden galiba bayıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaktüse takıldı ve hareket edemiyor şu ikisi. Şu yavaş yavaş canı gidiyor derken öldü. Bunlar yanıyor zaten. Bazıları lazere değiyor. <laughs> Aa beyaz. Bekle, seni de kılıçla öldüreceğim. Sen ordunu sattın demek. <laughs> Tabi gördü bu kadar iyi orduyu arkadaşlar. Bu kadar ev, iyi bir evi gördüler. Tabi korkuyorlar. Şunu da şöyle oklayalım bakalım. Ne oldu, gelemiyorsun, ne oldu? <laughs> Görüyor musunuz abi, inanılmaz bir ev yaptık. Oha tamam, bu da lazeri öldü. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı hepsini temizledik.
Alo Uzay, hepsini temizlediğini duydum. Uzaktan seni izliyoruz polisler ve askerler olarak. Gerçekten çok güzel bir ev yapmışsın. Harbiden helal olsun yani.
<laughs> Ben sana söyledim abi, Amoung Us karakterlerinin hepsini öldüreceğimi söyledim sana. Baksana şuna abi, bir tane beyazı kalmış.
Onu da öldür Uzay. Onu da öldür, bir tane bile bırakma. Bunları öldürdükten sonra en büyük Among Us karakteri gelecek. Aman ona dikkat et, ölme sakın.
Tamam abi tamam, sen hiç merak etme. Hemen aşağı inelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son Among Us karakteri kaldı. Hemen bunu da öldürelim. <laughs> Sen bana mı saldırıyorsun? Buraya gel. Abi o kadar hantalsın ki bana bile saldıramıyorsun. Şu tipe bak ya. Tipe bak. <laughs> Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi güvenli evimiz inanılmaz bir şekilde gerçekleşti. Şimdi büyük bekleyeceğiz. Kaktüs de bana değiyor. Ben seni koydum kaktüs, bana niye saldırıyorsun ya? Neyse, o zaman en büyük Among Us karakterine bakalım arkadaşlar. Onu da yenelim. Arkadaşlar lütfen sesinizi çıkartmayın. Çok korkuyorum. İnanılmaz büyüklükte bir Among Us karakteri geldi ve gerçekten çok büyük. Bunu nasıl öldüreceğimi bilmiyorum. Harbi yıkar geçer bu evi. Of abi, şu an gerçekten çok tehlikedeyiz arkadaşlar. Ne yapacağımı bilmiyorum. Saldıracağım ama yapacak bir şeyim yok. Şuradan şöyle geçsek. Tamam. Abi lütfen, umarım ölmem. Umarım evimiz patlamaz. Gelin gelin. O vallahi geliyor. Aman abi, o kadar büyük ki beni görmüyor. Of, lava itecek beni. Benim yaptığım evden beni kovuyorlar abi, gözünü seveyim. Gelin lan buraya. Gelin buraya. Hepinizi öldüreceğim. Arkadaşlar kaç. Vallahi şehire saldırıyorlar. Başka şansımız kalmadı. Silah kullanacağım. Yardım et Kemal abi, yardım et.
Ne oldu Uzay, ne oldu? Geliyorlar abi. Oha Uzay, ne yapacağız? Uzay, tek şansımız sana çok ağır bir silah vereceğim. Onu taşıyabilecek misin?
Tabii ki de taşıyacağım abi, şuna bak. Oo abi bu ne böyle? Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Ne kadar büyük. Bunu nasıl kullanacağım?
O çok büyük bir enerji silahı Uzay. Aman diyeyim, bütün şehri yıkarsın. Zaten birazdan inşaatçıları getireceğiz. Eğer onu yenersen hemen bir saat boyu bir saat çalışacaklar inşaatçılar ve evi inşa edeceğiz.
Tamam tamam, bir dakika. Arkadaşlar şehri patlatırmışız. E, patlatabilirmişiz. Abi vallahi heyecandan konuşamıyorum ya. Gel bakayım, hop. Bam. Oha. Oha, görüyor musunuz? Bir dakika. Zzz, boom. Oy. Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Ne kadar güçlü. Vallahi geliyor. Abi ne kadar hızlı geliyor böyle. Baksanıza şuna. Büyük. Ölmüyor. Gerçekten ölmüyor arkadaşlar. Ne yapacağız ya? Abi bu kadar büyük bir karakter olabilir mi? Sen nasıl geldin bu dünyaya ya? Gözünü seveyim, silahım patlayacak birazdan. Hadi arkadaşlar. Ah! Hadi şarjör et. Baksanıza şuna, o kadar hantallar ki arkadaşlar gelemiyorlar bile. O saldırıyorlar. O o o çok feci vuruyor. Çok feci vuruyor. Kaç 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 kaç. Öleceğiz. Harbiden öleceğiz. Kaç. Of arkadaşlar, bu nasıl bir orduymuş böyle ya. Hadi tak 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 tak. Öl artık, sen nasıl bir yaratıksın ya. Bir tane daha ateşleyelim şöyle. Bir tane daha. Oğlum hala ölmüyor arkadaşlar. Bu neymiş böyle kocaman Among Us karakteri. Baksanıza zırhım bile kırılacak, hala ölmüyor. Ah aman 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 aman, çok büyük. Yıkacak. Aa, kaktüslerimiz çalışıyor, çok güzel. Hala beni kovalıyor. Aa arkadaşlar. Hadi çık. Tamam, ölmüyoruz. Ölmek yok arkadaşlar bizde. Hala beni kovalıyor. Nasıl geliyor böyle abi? Kocaman bu dev gibi bir şey.
Şuna bakın. Kaktüslerimiz olmasa demek ki gelecekmiş. O kadar büyük ki lava bile giremiyor arkadaşlar. Şuna bakın. Neyse, silahımı şarjör edip tekrardan saldıracağım. Çünkü gerçekten çok güçlü abi. Gel bakayım buraya. Tamam, lazer vuruyor, kaktüs de vuruyor. Tok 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 tok. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Büyük Among Us karakterini de öldürdük ve şehri kurtardık. Hemen Kemal abimizi arayalım. Alo Kemal abi, büyük karakteri de öldürdüm.
Aferin sana Uzay. Bunu yapabileceğini biliyordum, o yüzden seni çağırdım. Gerçekten helal olsun. Bin dolarlık evine de helal olsun, sana da helal olsun.
Vallahi çok teşekkür ederim abi. Senin verdiğin silah benim hayatımı kurtardı gerçekten.
Evet Uzay, o nükleer silah gerçekten çok önemli. Acil durumlarda kullanabileceğimiz bir silah. Normalde kolay zannettim ama gerçekten çok büyük geldi gördüğün gibi.
Evet abi, evet arkadaşlar, gördünüz mü ya? Küçükleri çok kolay bir şekilde yendik fakat büyükleri yenemedik arkadaşlar. Bir tane kocaman dev gibi bir şey geldi ya. Neyse, hemen evimize doğru gidelim. Bayağı acıktım arkadaşlar ve gerçekten çok yoruldum yani. Ay, çok yoruldum.
Sen bir dinlenmeyi hak ettin Uzay. Gerçekten helal olsun. Ben bile korktum oraya gitmeye. Seni uzaktan dürbünle ve kamera koyduğun kameralarla birlikte izledim.
Evet abi, evet ya. Ay, arkadaşlar gerçekten çok yoruldum. Belim falan çok ağrıyor yani. Çok büyük bir savaştan çıktı görmüş olduğunuz gibi. Siz de kanalıma hala abone değilsiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenin yani. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. <laughs>